O kadar istiyorum ki şu adamların hepsi içeri girsin.
Girecekler.
Hepsi kendi ağızlarıyla itiraf etsin suçlarını. Bana yapılan haksızlıkları söylesinler. Öyle istiyorum ki.
Ah, İnşallah kızım, inşallah.
Benim de bütün mahalleye karşı sırtım dikleşsin. O kadar istiyorum.
Senin zaten sırtın dik kızım. Yani niye çekiniyorsun ki? Onlar utanacak tabii günün birinde.
O kadar gücüme gidiyor ki abla. Adam kızını sadece benim yüzümden dövdü. Ben de konuştu diye düşünebiliyor musun? Karşısına dikilip dur sen ne yapıyorsun da diyemedim. Öyle çaresizce izledim. O dayak bana atıldı aslında. Kızcağız da benim yüzümden zarar gördü.
Senin yüzünden değil Fatmagül. O pis cahil herifin kafasının içindekiler yüzünden.
Savunmak, hakkını aramak niye bu kadar zor?
E kimse cesaret edemediği için yavrum. Senin bu mücadelen bile rahatsız ediyor onları. Çünkü onların öfkesi sana değil, kendi içlerindeki karanlığa, cehalete.
İnşallah o adam bugün Meryem ablaya söylediklerinde samimidir. İnşallah mahkeme zamanında gider birer birer anlatır her şeyi.
Reşat Yaşaran'la boş versene sen o. Şimdi kendi derdine düşmüştür. Kim bilir ne hesaplar peşindedir.
Bence de. Sen onu suçlamayacaksın. O da rahat rahat sürünerek de olsa hayatına devam edecek.
Ya fakat Allah'ın sopası yoktur derler ya. Adam resmen çarpılmış böyle yüz.
Şimdi de o eski emektarlarının evinde kalıyorlarmış ailece. Vardı ya Yadigar Hanım mı? Hani şunları ihbar eden.
Biliyorum abi, biliyorum.
Ee, oğlum etme bulma dünyası işte.
Boşadığı karısı bakıyor işte şimdi. Vallahi ben olsam asla yapmazdım. Yine vicdanlı kadınmış.
Vicdan mı ne vicdanı? Onlar insan olsaydı o olay gecesi susmazlardı.
Öyle böyle bugünlere geldik işte. Dur ben alırım hayatım, sen gel buraya.
Ben alırım hayatım. Var mı buradan başka bir şey isteyen?
Abi tamam artık otur.
Geldim, geldim.
Abi vallahi ellerine sağlık. Her şey çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Şimdi bu ellerine sağlık lafı daha bir değer kazanmaya başladı.
Bir daha başına hiç kötü bir şey gelmesin.
Hiçbirinizin gelmesin hayatım.
Abla ben hafta sonu havaya gideceğim iş için. Fatmagül'e de gel dedim ama.
Aa ne güzel olur. Beraber gidin işte.
Ama ben olmaz dedim abla. Bu aralar çok yüklendim sana.
Yapma Allah aşkına, ben hallederim. Vallahi gitmezseniz daralırım ha.
Ama belki siz Kadir abiyle bir şey yapmak istersiniz. Daha iyiliğin açıldı.
Yok yavrum, ben çalışıyorum hafta sonu.
Bak işte kendi söyledi.
Ama çok da canımız isterse çeker kapıyı gideriz canım, dert mi yani?
O yüzden faturalar ödenemiyor işte. Yoksa Gül Mutfağı tam kapasitesiyle çalışsa o.
<laughs> Ama ben o kadar mutluyum ki. Bir kere yani Gül Mutfağı bana bir iş yeri gibi gelmiyor. Orada yeni insanlarla tanışıyorum. Sonra en çok sevdiğim yerdeyim, mutfakta.
Hani en sevdiğin yer benim yanımda?
Senden sonra hayatım. <laughs>
Tamam o zaman gidiyor muyuz?
Ben cumartesi pazarın sarmalarını, sigara böreklerini sararım. Börek işlerini de yaparım.
Gözü arkada kaldı. İlla her şey yapacak Fatmagül.
Ya zaten bir gece kalacağız. Ertesi gün akşama doğru döneceğiz.
Harika işte, ne güzel. Kısa bir balayı.
Aynen abi, ben de öyle söyledim.
E hadi o zaman. Kadir'in elinin açılmasının şerefine, Fatmagül'ün inşallah yarın alacağı ehliyet şerefine.
Alacaksın bak, değil mi?
Alacağım alacağım.
Hadi bakalım.
Hala.
Aa! Aa! Murat, hoş geldin canım. Of, nasıl özlemişim kokusunu.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Hoş geldin.
Abi hoş geldin.
Abicim ne iyi ettiniz?
Vallahi söz verdik Meryem ablaya. Bir gelelim görelim dedik sizi.
Hoş geldin Rahmi'cim. Geç otur, Hemen balığını getiriyorum
Hadi.
Gel abicim.
sana. Gel.
Oturun oturun. Herkes de ayağa diktik ha.
Lodos nasıl, niye yok? Getirmedin mi Lodos'u?
Lodos evi bekliyor canım.
Lan bir tek halanı mı özledin? Gel buraya.
Gelemiyorduk. Annem yollamıyordu.
Aa Murat, olur mu öyle şey? Niye yollamasın annen?
Bağırdı ağladı. Onlar gelsin ayağıma dedi.
Lütfen Murat'cığım, öyle dememiştir.
Dedi.
Aa Murat, çok ayıp ama aşk olsun.
Ama sen bağırdığında ondan sonra gelmedik mi?
Tamam tamam, bitti hadi bitti. Hadi.
Murat Reis, bak sana en büyük balığı veriyorum ha.
Ver.
Al bakalım.
Bak Muratcığım, istediğin zaman buraya kaçar gelirsin, olur mu? Oyuncaklarına ben senin hiç dokunmadım. Hem tozunu da almış olursun.
Ee Kerim, işler nasıl gidiyor? Fatmagül iyi gidiyor dedi ama.
İyi abi işte yavaş yavaş.
Geçen gün Fahrettin Bey'le konuştuk Gül Mutfağı'ndan. Fatmagül aradı.
Evet abi öyleymiş.
Ha, bizim arsalara alıcı çıktı biliyor musun?
Ha öyle mi?
Hala.
Fahrettin Bey araştırmıştı.
Efendim canım.
Sen bizi istemedin mi?
Mümtaz Bey de bir fiyat verdi bize.
Ha?
Ama durun dedim canım, daha satmıyoruz yani.
Murat'cığım olur mu öyle şey?
Fiyat araştırması yapıyoruz.
Ama niye taşındık biz bu evden?
Murat, ne oluyor oğlum, ne oldu?
Ben bu bahçeyi özledim.
Bu bahçe hala sizin Muratçım. Hatta bu bahçe senin. Sen şimdi topla bütün arkadaşlarını, gelin bütün yaz burada oynayın, tamam mı?
Bizim evin bahçesi de var. Annenle konuşur, izin alırız. Yazın bir süre bizde kalırsın.
Hayatta izin vermez.
E dur bakalım zamanla neler neler olur.
Olur mu hala? Annemle barışır mısın?
Onu bilmiyorum Murat'cığım. Annem beni çok üzdü. Onun için söz vermeyeyim. Ama sana bir şey için söz veriyorum. Ömrüm boyunca senin yanında olacağım. Ne zaman canımız isterse göreceğiz birbirimizi. Nerede olursak olalım buluşup görüşeceğiz, tamam mı?
Elif'le?
Elif'le de.
Ha Mehmet, al oğlum tatlıları.
Aldım abla.
Kahve sade miydi?
İki sade bir orta.
Ha tamam, hadi sen geç kalma müşterilere. Fatmagül kızım burası çok dolu. Sen istersen başka bir yerde yap onu.
Yardım edeyim mi?
Ha, yok yok, hallettim ben, hallettim, sağ ol.
Abi. Ya ben dün gece doğru düzgün uyuyamadım. Uyudum uyandım, Murat'ın söyledikleri geldi aklıma.
Ha, boş ver boş ver, çocuk o çocuk, aldırma sen ona.
Nasıl aldırmayayım? Murat benim canım. Onun kötülük yaptığımı düşünmesine dayanamam. Hayır şimdi çocuğu işliyor. En çok ona üzülüyorum.
Üzülme sen. Niye üzülüyorsun ki? Senin ne kabahatin var, kabahatin yok. Ben Mukaddes'e de dedim. Ne yaşıyorsan senin yaptıkların yüzünden. Kimseye kabahat bulma dedim.
Murat rahattı Kadir abilerin evinde.
Ama ömrünün sonuna kadar orada oturamazdı ki. Nasılsa taşınacaktık kendi evimize. Ha üç gün önce ha beş gün sonra ne fark eder? Hem bizim evimiz güzel, çok güzel. Vallahi ben çok seviyorum. Murat alışamadı sadece. Alışacak ama o da. Alışacak. Aa şey geldi şey.
Aa Sinem? Ah. Sinem hoş geldin.
Fatmagül.
Nerelerdesin sen?
Bayağı bir uzaklara gittim ama geldim.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Rami abi hesap. Ha geliyor, geliyor, hemen geliyor.
Sinemciğim.
Meryem abla.
Canım.
Çok özledim hepinizi.
Çok aradım seni ama ulaşamadım.
Amerika'daydım, yeni döndüm. Gazete gönderdi iki aylığına.
Ay ne kadar güzel.
Hadi geç.
Dur şu fotoğrafa bakayım bir. Ay Fatmagül ne kadar güzel bir gelin olmuşsun.
Sen göremedin ama Fatmagül ne kadar çok istedi düğününde olmanı.
Çok üzüldüm haber bile veremedim diye.
Ben de bu mutlu gününde yanında olamadığım için. Neyse. Nasılsın şimdi? Her şey yolunda mı?
Evet, gayet iyiyim. Hadi geç.
Hadi bakalım otur şöyle. Aç mısın? Ne yersin? Ha?
Soğan köftenizi özlemişim vallahi.
Hadi bakalım otur.
Ne içersin?
Su alayım.
Fatmagül ben hallederim canım.
Kerim nasıl?
İyi, atölye kurdu, o da çalışıyor.
Harika. E Fatmagül, ben senin işine mani olmuyorum değil mi?
Yok canım, ben seninle konuşurken de çalışırım.
Tamam.
Yarın bir günlüğüne şehir dışına gideceğiz de Kerim'le. Böyle bize ufak bir tatil gibi olacak. Meryem ablaya çok fazla iş kalsın istemiyorum.
Sevindim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.